Bu festivalin amacı Bursa'nın her bir köşesine, caddesine, sokağına, ilçesine, her bir tarafına ulaşmak.
Geçtiğimiz yıl pandemi nedeniyle yapılamayan 59. Uluslararası Bursa Festivali bu yıl 11-30 Ağustos tarihleri arasında başlıyor. Birbirinden değerli sanatçıları Bursalılarla buluşturacak olan festivalin programını Başkan Ali Nur Aktaş bugün düzenlenen basın toplantısında duyurdu.
Farklı medeniyetlere ev sahipliği yapan Bursa, farklı kültürlerin harmanlandığı şehir olarak da öne çıkmaktadır. İşte bunun en güzel örneklerinden biri de Bursa Festivali'dir. 1962 yılından bu yana bu organizasyonun istikrarlı bir şekilde yapılıyor olması bunun en güzel göstergelerinden bir tanesidir. Pandemi dolayısıyla yapılamayan 59. Uluslararası Bursa Festivali bu yıl 11-30 Ağustos tarihleri arasında hemşehrilerimizi görmek istediği sanatçılarla ve güzel etkinliklerle buluşturacak inşallah. Bu festivalin amacı Bursa'nın her bir köşesine, caddesine, sokağına, ilçesine, her bir tarafına ulaşmak.
Nihayet özlem bitiyor ve 59. Uluslararası Bursa Festivali 11 Ağustos Çarşamba günü etkinliğimizin klasiği haline gelen Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası'nın Hakan Aysev Müzik ve Sanat Şöleni ile başlıyor. Uzun bir aradan sonra hemşehrilerimizin kültür ve sanat özlemini giderecek çalışmalarımızı Bursa Büyükşehir Belediyesi ve diğer destekleyicilerimizle birlikte 17 ilçeye yayacağız.
Bursa'da bir hikaye yazabileceğimiz bir ekip var. Bursa'ya inanmış, Bursa'nın geleceğini hedefleyen bir ekip var. Büyükşehir Belediyesi ve vakfıyla, diğer tüm kurumlarıyla, Kalkınma Ajansı'yla, tüm birimlerle Bursa'nın geleceğine inanan ve geçmişinin dinamikleri üzerinde yürüyebilecek bir ekip var. Bunlarla birlikte aslında çok güzel şeyler oluyor. Dolayısıyla 2022 ve 2023'e giden süreçte Bursa'da önümüzdeki günlerde ve yıllarda çok farklı bir noktaya giden, kültür ve turizmiyle de daha çok ön plana çıkan bir Bursa olacağı kanaatindeyim.